Karşımdaki çiftlerden hanımefendi dedi ki, hocam benim eşim sürekli bana derdi ki kendime yeni bir eş bulabilirim ama bir anne bulamam. Senin alternatifin var ama annemin alternatifi yok derdi. Sürekli bu sözleri tekrar ederdi. Her kavgamızda nedense bu konu olurdu. Ama arada yıllar geçti hocam. Şu anda evliliğimizin 27. senesinde gerçekten ben tükendim, ben ayrılmak istiyorum. Ama bu defa da eşim ben sensiz yapamam. Sen beni bırakıp gidersen de intihar edeceğim diyor. Ben de ona diyorum ki hani benim alternatifim vardı? Hani kendine yeni bir eş bulacaktın? Döndüm beyefendiye, dedim ki ne dersiniz? Evet hocam dedi. Maalesef dedi hocam. Böyle öğrendik. Ama annenin yeri ayrı, eşin yeri ayrıymış hocam dedi. İkisini birbirine kıyaslamak doğru değil. Beyefendi fark etmesine gerçeği fark etmişti ama 27 yıl sonra fark etmişti. Eşi de tükenmiş bir vaziyetteydi. Bunun yorumunu ben size bırakıyorum.